Aşkım uyan uyan, sabah oldu ya. Saat kaç oldu, ben gidiyorum valla.
Ayşo zaten miyav miyav sesinden sabah kadar uyuyamadım. O kediye şimdi gideceğim keseceğim, bak sen bekle.
Hayır, sakın o silahı bırak aşkım bak.
Neredesin lan sen?
Beni sinirlendirme.
Ayşo gelme, seni de vururum. Vuracağım o kıtırcığı. Gel lan buraya. Al.
Vuramazsın o kıtırcığı.
Ayşo koltuğun üstüne ne yapmış? Gitti milyarlık mobilyaya. Ben bu mobilyayı almak için kaç para?
Ne yapmış ki?
Ama var ya harbi çıldırdım ya.
Ay.
Gerçekten çıldırdım ya.
Sakın kedimi vurma, seni gebertirim, beni uyandır. Ben temizlerim ya.
Ayşo neyini temizleyeceksin Allah aşkına ya?
Bak kedi korkuyor, psikolojisi bozuluyor. Beni uyandır. Ölümü bile vuruyor ya. Manyak mısın sen?
Kalk reis kalk.
Bak evin içi ne oldu? Burayı sen temizleyeceksin.
Kedi gel lan buraya. Bundan sonra seni eve almayacağız oğlum. Git dışarıda takıl.
Hayır, alacaksın. Ben temizliyorum bunları.
Almıyorum reis. Sabaha kadar temizle ya.
Kıtırcık gel, korkma.
Bak vururum Ayşo seni.
Bak kedi ölür. Çık şuradan.
Ve subhanallah.
Kıtırcık bir daha yapma.
Biz burada çiftlik mi büyütüyoruz? Ayşo reisin kedisine bakıyoruz. Ben anlamadım ki arkadaşlar.
Ya, ben de senin tavuklarını vuracağım şimdi.
Bakalım.
İyi seyret.
Hayvanlarımız ne alemde? Aferin işte bu ya. Yavrular gelmeye başlamış. Domuzlar da yapmış mı yavru? Oh oh oh. Domuza bak gülüm benim. Kaç tane yavru yapmış. Bunlar da bayağı şişmiş, bu bölüm keselim bunları.
Ben bu domuzu öldürüyorum.
Domuzu niye öldürüyorsun?
Çok şişmiş.
Aşkım şişmiş de aslında keselim mi harbiden ya? Ne yapalım?
Bence keselim. Bunu ne yapacağız biz?
Tamam vurdum. Buna da bir tane vurdum. Yavrucuğum görmeyin siz. Görmeyin, bakmayın. Vallahi yanlışlıkla oldu.
Ay çok kötü.
Neyse biz niye çok tabanca salmadık ki ya?
Donduruculara getireyim. Harbiden çok kötü. Bir dahaki gidişi alalım. Yavrular gördü. Al doldur etleri al.
At reis bütün dondurucuları içeri.
Kaç et çıkacak kim bilir onlardan.
Bakalım. Oy! <laughs> Neler oluyor? Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca bütün hayvanlarımız ayı gibi olsa.
Oy dışarı bile et çıkmış. Bu ne?
Aşkım topla, ne var ne yok topla. Of of of, çok dağılıyor ama ya. Önceden böyle değildi, niye oldu?
Dondurucular yetecek mi?
Bir tane daha getirebilirsin herhalde.
Al aşkım, koydum buraya. 24. Aa, kutular artık 24 tane mi alıyor? 12 alıyordu.
Sen de inek mi kessek aslında ya?
Hayır ya, inekleri kesmeyelim.
Aşkım sen süt sağıyor musun hiç?
Makine mi var?
Makine yok da elle sağacaksın. Allah Allah, eskiden makine mi vardı? Bak ben sağıyorum mesela şu anda.
Bakayım nasıl sağıyorsun?
Şöyle zınk zınk.
Aferin. <laughs>
Aferin, iyice doldurmuşsun he memişleri.
Bunun adını koymadık.
Bunun ismi sıyırma olsun.
Küçük buzağımızın adı mı Sıyırma olsun?
Oha ne kadar süt çıktı la. Aynen gülüm, küçük buzağı sıyırma olsun. Bunu da buna boşaltalım arkadaşlar. 20 litre sütümüz oldu.
Sıyırma.
Bu erkekmiş. <laughs> Bundan süt çıkmaz.
Aa, Akbaşım bile.
Harbi mi? O zaman kesiyorum seni Akbaş.
Hayır. Hayır. Bak o silahı bırak. Akbaş'a dokunma. Akbaş'a dokunan bana dokunmuş. Nereye gitti sen?
Süt sağıyorum, eğildim. Akbaş'tan süt çıkmadı arkadaşlar.
Aa, <laughs>
Yavrusu olduğu için.
Aa!
Sütü bir tek ben sağarım. Akbaş çık üstüne oğlum. Tepikle, tepikle.
Ayşo çıktı vallahi çıktı, üstüme çıktı, ne yapıyorsun?
<laughs> Tepikle. Aferin oğluma.
Bir de boğa çıktı üstüme ya.
Sularını doldurdun mu hayvanların? Bak boş.
Şimdi arkadaşlar bu 3 litreyi de boşaltalım. Kaç etti? 23 litre. Bunu sağdık, bunu sağdık. Zaten 2 tane ineğimiz var.
Domuzların suyunu da sen doldur.
Ben doldurmam. Suyumuz kalmadı. Bizim acil bir şekilde kuyu kazmamız lazım ha.
Ben kuyu falan kazamam.
Hatta yapalım kuyumuzu hemencecik. Kuyu, çimento 20 tane, kalas 6 tane. Bizim yedekte çimentomuz var mıydı? Vardı herhalde. Arkadaşlar kuyuyu nereye kurabiliriz? Gülüm burası iyi midir?
Aşkım orasına ortaya ya. Şu arka tarafa kur, evin arkasına şuraya.
Burası iyidir bence.
Evet orası güzel aşkım. Kur oraya. Hem görüntü olarak da güzel.
Şimdi kalasla çimento. Çimentomuz vardı. Şunu alalım, yerleştirelim hızlıca. Artık gülüm suyu kuyudan çekeceğiz ha.
Vallahi sen çekersin, ben uğraşamam.
Uğraşırsın anam, uğraşırsın hayatım. Niye uğraşmayasın?
Ben uğraşamam dedim aşkım.
Oh be.
Orada kal.
Kuyu da çok güzel gözüküyor.
Birazcık hayvan alacağım. Her yere kalas atmışsın.
Vallahi gülüm kuyudan suyu çektim. İlk suyumuz arkadaşlar.
İlk suyumuz hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
Burası biraz boş. Burayı doldurabiliriz. Gülüm gelsin, etleri aynı anda satmaya çalışalım. Bakalım becerebilecek miyiz?
Kalasları toplayalım öyle gidelim. Gel yardım et bana.
Hadi oğlum Best Burger'e güldür la yüzümüzü. İlk defa seninle alışveriş yapacağız. Aa gülüm bu geyiği de vuralım. Gel lan buraya geyik. Dınk vurdum. Aa domuz köftede fiyat çarpanı var. Hem de 2 katı reis.
Ama domuz köftemiz yok.
Aslında yapar mıyız ya akşama kadar domuz köftesi?
Aşkım manyak mısın? Makine mi alacağız?
Mecbur o zaman satacağız.
Bekle ikimiz aynı anda. Say.
1, 2, 3. Aa sattık mı lan?
Oldu.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah be, ah be.
Hadi markete gidelim aşkım. Biraz alışveriş yapalım. Çiftliğimizde hiçbir şey kalmadı.
Alışveriş yapalım değil, alışveriş yapacağım ben de sen de izleyeceksin.
Sen ne alacaksın?
Keçi alacağım, domuz alacağım.
Vallahi keçiler çok inatçı oluyor. Kaçıyorlar habire. Domuz da alma artık yeter ya. İnek alalım bence. Ya da horoz al.
Tam domuz alalım. Keçiye daha sonra bulaşırız arkadaşlar. Horozla domuz alalım.
Aynen horoz ve domuz.
Şimdi domuz dişi arkadaşlar en az bir iki tane almamız lazım ki bol yavru çıkarsın. Bir tane horoz alalım. Buğday çuvalı alalım biraz. Bu kadar yeterli gülüm ya. Haydi bakalım.
Aldık bir şeyler aşkım.
Lan! Şu kedimi aldı. <laughs> Yapma yapma yapma.
<laughs>
Reis bir kahverengi kedimiz eksikti ya. Paralar gidiyor. Vallahi gidiyor ya.
Aa yanlış olanı almışım. Garfield gibi olanı alacaktım. Dur bekle.
Alma alma alma. Vallahi alma şu.
Alacağım mecbur.
Şu alma hayatım alma.
Mecbur.
Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Git lan buradan.
Aşkım hazır mısın? Hatta siyahını da mı alsam almışken dörtlesem mi?
Şu hazır dilim. Domuzun teki kaçmış. Her yerde kedi var. Ne oluyor?
<laughs> Ama kedi nerede? Garfield nerede?
Ya ne bileyim nerede? Git ara bul.
Bir dakika. Oğlum gel buraya.
İnşallah domuzlar üzerine basar ya.
Kal burada. Anam şuna bak. Aşkım bak Garfield.
<laughs> Gördüm hayatım, ne kadar komik.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs>
Aşkım bunlara isim koyacağım. Kahverengi olana tomurcuk diye düşünüyorum. Kıtırcık, tomurcuk. Turuncu olana ne koyalım?
Zıkkımın kökü koy Ayşe.
Hayır aşkım, uygun bir şey lütfen. Tomurcuk, kıtırcık.
Eşol eşek koy.
<laughs> Hayır koymam. Turuncu olana isim bulamadım. Ona da kankiler karar versin. Yorumlara yazın.
Ya gitsene, şuyu almadan gidecek de basmıyor, gaza basmıyor ya.
Benzin mi bitti acaba?
Benzin var da kamyonet arkadaşlar eski model bir külüstür olduğu için gitmiyor.
<laughs> Şu an kıtırcık öyle bir mutlu olacak ki. Arkadaşlar aldım ona.
Ya benim bu çiftlikte ne hayallerim vardı. Petrol kuyuları açacaktık. Paraya para demeyecektik. Her yeri güzelleştirecektik. Ama Ayşo Reis mahvetti işimizi.
Vallahi aşkım beğenmiyorsan git kendi çiftliğinde öttür borunu. Burası benim dedemin çiftliği.
İsterse babanın çiftliği olsun reis. Beni ilgilendirmez.
Babamı karıştırma, seni oyarım.
Şimdi birazcık malzeme alalım da ben bunları ahır yapmak istiyorum. Böyle çitler mitler kötü duruyor.
Aşkım manyak mısın? Paramızı harcama şunlara. Çitlerden yaparız.
Aşkım sığmazlar, sığmazlar, kötü duruyorlar.
Tamam zaten ahır yapacağız.
Domuzlar bir iki bölüm sonra ne kadar kalabalık olacaklar sen biliyor musun?
Zaten domuz ben hiç istemiyorum çiftliğimde ama hep senin işlerin bunlar. Para getiriyor diye.
Şimdi bakalım ahır ne kadarmış? 19 kalas, 21 kalas. Aa, ahıra sadece kalas istiyor. Biraz metal istiyor, o kadar. Şöyle bir 50 tane metal alalım arkadaşlar. Lazım olacak. 500 lira bir şey değil.
Aşkım.
Ya
Aşkım. Hii, kedim. Kedi öldüyse seni geberttim. Kedi öldüyse seni yaşatmam.
bak, gördün mü ne kadar nankör bir kedi. Sen ölüyorsun günün başında bile durmuyor.
Adı üstünde kediler nankördür, köpekler değildir. Köpek de alacağım o yüzden. İyi hatırlattın.
Allah Allah.
İlk göz ağrım kıtırcık, sonra tomurcuk. Turuncunun adı daha belli değil. İsimsiz yavrucak.
Eşoğlu eşek diye çağıracağım ben onu.
Ama bir tane daha mama kabı alsaydım keşke. Hepsi aynı şeyden mi yiyecek?
Mama kabı bitmez, maması bitmez, kedisi bitmez.
Unuttum bak onu.
Hey yavrum hey.
Aşkım lütfen susar mısın artık ya? Bak köpek aldıracaksın gidip bana. Kaşınıyorsun. Kulübesi bile hazır biliyorsun değil mi? Şimdi kıtırcı arkadaşlarıyla tanıştıracağım. Tomurcuk ilk gel senle.
Gülüm bir kamyoneti boşaltalım, yardım et bana ama.
Önce Tomurcuğu tanıştırmam lazım. Ama bu merasimde senin de olmanı istiyorum aşkım. O yüzden sana... Bir dakika. Benim diğer kedim nerede? <laughs> Benim diğer kedim nerede?
Ne bileyim nerede? Ya şu bilmiyorum, bilmiyorum hayatım.
Kedim yok. Buranın altına kim soktu onu? Gel buraya.
Yeminizi yiyin bol bol, yavru yapın.
Yumurtaları da topla.
Şimdi geldik asıl zorlu anımıza. Ahırı nereye kuracağız?
Aşkım ben sana hemen söyleyeyim. Geçen evimize çok yakındı.
Bence burası iyidir.
Ben diyorum ki bu tarafa ahır mı yapalım? Full bak bu tarafa.
Ne tarafı ya? Karşı taraf mı?
Bu.
Evet, buraya full ahır burası. Evimizin karşısı yani. Ne dersin?
Bir tane kurayım bakalım ne olacak.
Oraya değil ya, bu tarafa aşkım, evin karşısına diyorum sana.
Aşkım dalga mı geçiyorsun o zaman sen kur.
Çok ortalık ya. Yine karıştıracaksın. Evin karşısına şuraya kur işte, bak bu köşeye gel.
Ahırımız tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya kalas taşımamız lazım. Acil gülüm yardıma gel.
Bensiz de hiçbir işi yapamıyorsun ha. Ona sığmaz kalaslar aşkım. Çok akıllısın.
Sığar aşkım benim. Ben akıllıyım evet.
Nasıl sığdı lan?
Bak.
<laughs>
Kapağını açarsam sığar. Toplamda kaç tane yerleştirmemiz lazım ki acaba ya? 20 tane 7 tane yerleştirmişiz. Arkadaşlar bu sefer karman çorman bir ahır yapmak istemiyoruz. İnekler bir ahırda, domuzlar bir ahırda. Efendime söyleyeyim keçi alırsa keçiler de bir ahırda olacaktır.
Aşkım o zaman burası ineklerin olsun.
Bence domuzların olsun çünkü domuzlar daha kalabalık olacaklar.
Öyle bir şey yok. Öncelik ineklerin.
Ve arkadaşlar ahırımız tamamdır. 10 numara 5 yıldız. Şimdi metal aldık. Ahır yan kapılarını yapmamız lazım. Şu yan kapıyı şuraya takalım.
Metalleri getireyim mi aşkım?
Getir getir hayatım. Ahırımızın ana kapısı.
Al aşkım burada.
Zınk. <laughs> Çok iyi.
O metal yeter mi?
İnşallah. Yeter ama ya.
Bir tane daha var, al.
Bunu da buraya kur. Ana kapımız tamam. Kapıyı da buraya yerleştir gülüm.
Burayı da ben yapayım.
Kaç tane metal istiyor? Burası bir tane istiyormuş. Bir şey değil.
Kalas yetmedi oraya. Kalas getireyim.
Şimdi asıl geldik zurnanın zıp dediği yere. Biz bu hayvanları ahıra nasıl taşıyacağız? Öyle bir yardımına ihtiyacım var ki gülüm. Hiçbir şey yapmadan sadece bu işle uğraşacağız. Gündüz gözüyle yapalım. Hava karardı.
Bence de aşkım. Ben de onu diyecektim. Gel kedileri alalım. Tanışma faslı yaşatalım.
Ulan bu domuzlar ölmesin burada şimdi. Lan nereye gidiyorsunuz?
Domuzları oraya at.
Gülüm arabadaki diğer domuzu da getir. Girin evladım içeri. Buradan dışarı çıkmayın bakalım. Size yemekle su getireceğiz. Yarın ama yarın.
Şu kapı. O kapıyı yapmamışsın.
Harbi mi? Ha nerede? Aa burada. Dur onu da yapacağım.
Çabuk yap. Uyudu zaten domuzlar.
Uyudu mu? Ey ses çıkarma Eşo, gel gel gel.
Uyudular. Aşkım gelir misin? İsimsiz yavrucak. Tanışma yaşat.
Eşol eşek. Gel buraya oğlum.
<laughs> Hayır aşkım ya. Eşi olacak değil. Bak kafiyeli olması lazım. Kıtırcık, tomurcuk onunki ne olacak?
Eşol eşek ya ne bileyim reis. Kalın lan burada takılın.
Kıtırcık uyumuş. Sabah gördüğünde çok mutlu olacak. Hadi siz de uyuyun.
Ya da korkacak. Hadi Allah rahatlık versin arkadaşlar.
Aşkım kalkar mısın artık? Bak sabah oldu, akşama kadar yatıyorsun ya. Ben böyle yapamam yani. Seninle bu çiftlik yürümez.
Ben şu anda gitti ya. Ne yapıyorsun, kafanı tavana vurdun. Bu ev bize küçük geliyor herhalde.
Boyum uzun, sığmıyorum. Aha kıtırcık, mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldu.
Canım kıtırcık.
Takıl lan burada. Takıl.
Aa bir dakika, bunlara tasma vermem lazım. Ondan sonra isim. Tasma neredeydi? Burada.
Bizim işimiz gücümüz var. Nelerle uğraşıyoruz. Domuzlara Ayşo gel şimdi tek tek taşıyacağız içeriye.
Ulan nerede hayvanlar?
Ayşo yardıma gelecek mi?
Beyaz kedimle Tomurcuk nerede?
Ya ne bileyim nerede? Git bul, ara bul.
Ya yalan konuşma aşkım. Vallahi yalan konuşma.
Şu domuzlar kaçıyor.
Oğlum kedilerim kayıp bak. Aşkım gerçekten sen bir şey yapmadın mı?
Aşkım ben ne yapabilirim?
Ya benim kedilerim yok. Başlarım domuzlarına, kesiyorum lan bunları.
Kesme hayatım.
Söyle bana. Kedilerimin yerini söyle.
Aşkım evin odasında kapattım. Kedilerin sosyal alanı olsun istedim.
Ne? Senin sosyal... Ben bu domuzu şimdi salmam mı? Nereden kedilerimi kurtarmaya gidiyorum?
Hadi oğlum gir sen de içeri. Tamam arkadaşlar. Tahminimden biraz daha kısa sürede içeriye soktuk domuzları. Şimdi yalaklarını falan tekrardan kurmamız lazım.
Nasıl üzülmüşler? Kaçıyorlar. Gel kaçma. Ya aşkım seni var ya. Kedilerin psikolojisini bozdun.
Lan yemi de yememişler. Yandık, yemler boşa gitti, su da boşa gitti. Şimdi malzemelerimizi getirdik buraya. Yalaklarını tekrardan yapmamız lazım. Bu yamyamlar çok yiyor çünkü. Çok da içiyorlar. Gülüm gir içeri, yardıma gel. Bak çıkma.
Geliyorum.
Oğlum çıkma. Yan kapıdan mı girsek aslında?
Ben yan kapıdan geliyorum.
Yani iki yalak iki yemlik iyidir arkadaşlar. Oğlum bak az yiyin. Günlük istikakınız bir çuval. Fazla yerseniz kabız olursunuz. Yavru yapamazsınız. Bol bol yavru yapmanız için az yiyip çok çalışmanız lazım.
Aşkım bundan sonra kalasları da parayla alalım ha.
Ya parayı buldun ya çok. Neyse. Gülüm aslında galası getirmeye gerek yok. Ben bu çitleri kıracaktım ya.
Vallahi buradakileri getiriyorum işte.
Oh be, biraz arkadaşlar sistematik gidelim değil mi? Yık abicim buraları, daha güzel görüntümüz olsun her zaman. Su çanağımızı da kurduk mu kuramadık. Gülüm benim su çanağı için su bidonu nerede?
Getiriyorum hemen kamyonda.
Ben aldım bile.
Bundan sonra kalas işlemleri de ahırın arka tarafında olacak. Buraya taşıdım malzemelerimi. Aşkım her şeyi her yere atıyorsun bak. Metaller bir yerde. Ama böyle olmaz ki.
Tam tersi. Tam tersi. Ben her şeyi sistematik yapıyorum. Sen sistemle çalışmıyorsun.
Ben mi?
Yok ben.
Yok saçmalıyorsun. Bak metali buraya ben koymadım mesela. Bu metalleri al.
Arkadaşlar ahırımızı da yaptığımıza göre, paramız da sıfırlandığına göre, kapıda da sıkıştığıma göre bir videonun daha sonuna geldik herhalde. Ya oğlum bir çekilsene ya. Çocuğum, yavrucuğum.
Bayağı iş yaptık aşkım.
Gel lan buraya. Kankiler o zaman videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup ve de bildirimleri açmayı unutmayın efendim. Daha fazla RANCH Simulator istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kankiler.
Haydi görüşürüz kanki. Eğer fikirlerinizi ne yapmamız gerektiğini de yazın.